Arkadaşlar, bugün sizlere birini tanıtacağım. Kendini tanıtabilirsin canımın içi.
Evet, şimdi adım ve yaşımı da söylemek istemiyorum ama yakında hem kanal açacağım ve de şunu söyleyeyim. Ben mükemmel bir kızım.
Evet, aşkolar birazcık aşko kuşko diyebiliriz benim kuzişim.
Ya Engin, saçmalama ya. Saçmalama Engin ya, ne aşkısı, bak şımarıyorum.
Kendini düzgün tanıt, bir daha sormayacağım.
Yani sakın bunu gerçeğe almayın. Gerçek hayatta asla böyle biri olmam. Zaten Dilan Polat'tan da nefret ederim.
Peki şimdi ne yapmayı planlıyorsun gerizekalı kuzişim benim?
Kendi soyunu dışlıyorsun ha. Şimdi senin ananı avradı.
Gerçekten öyle miyim seni şapşik şey?
Şimdi düştün elime senin. <laughs> Şimdi ananı avradını ben. Neredesin lan torba surat?
Arkadaşlar neyse, ben kapatıyorum. Bay bay.